Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ilanıyla on iki Haziran Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü olarak belirlendi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de en az altmış iki çocuk çalışırken hayatını kaybetti.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de en az altmış iki çocuk çalışırken hayatını kaybetti. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin konuyla ilgili verileri tuttuğu iki bin on üç yılından bu yana ise ölen çocuk işçi sayısı toplamda en az beş yüz elli altı olarak açıklandı ve Türkiye'de son dokuz yıl içerisinde ölen çocukların üç yüz on altısının tarım ve orman, elli yedisinin inşaat, otuz yedisinin metal, yirmi yedisinin ise konaklama ve eğlence iş kolunda hayatını kaybettiği duyuruldu. Uluslararası Çalışma Örgütü on iki Haziran tarihini Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü olarak kabul ediyor. Örgütün iki bin yirmi yılına ait son verilerine göre altmış üç milyon kız çocuğu ve doksan yedi milyon erkek çocuk olmak üzere toplam yüz altmış milyon çocuk iş gücünde yer alıyor. Bu da dünyada her on çocuktan birinin çocuk işçi olduğu anlamına geliyor. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından aynı yıl yayımlanan en güncel rapora göre de Türkiye'de beş on yedi yaş aralığında yedi yüz yirmi bin çocuk işçi olarak çalışıyor. Bu verilerde çalışan çocukların yüzde otuz virgül sekizinin tarım, yüzde yirmi üç virgül yedisinin sanayi, yüzde kırk beş virgül beşinin ise hizmet sektöründe yer aldığı görülüyor. Uluslararası Çalışma Örgütü on iki Haziran Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü nedeniyle yaptığı açıklamada, dünyada çocuk işçi sayısının yıl sonuna kadar dokuz milyon artabileceği konusunda uyardı. Salgın öncesi döneme ait yapılan araştırmalara göre dünya genelinde çalışan yüz altmış milyon civarında çocuğun bulunduğunu kaydetti.